Gençler hepinize selamlar. Biliyorsunuz ki ben hastaneye döndüm. Artık eğitimlerimiz başladı. 4. sınıfımız başladı ve o yüzden hastaneye gidiyorum. Hatta size de bir video paylaşmıştım hastaneden. Onunla da kalmadım. Hastanede bir vlog çektim. Bugün de onu yayınlayacağım zaten. Ve her zamanki gibi yine size özel bir link bırakıyorum açıklamaya. Biliyorsunuz ki bu kanalın takipçileri benim kanalımdaki videolarımı herkesten önce olarak izleyebiliyor. O yüzden açıklamadaki linkten isterseniz izleyebilirsiniz. Biz şimdi hastaneye başladık. Gerçekten çok özlemişiz hastaneyi. Videoda size bahsettim, anlattım. Yani çok uzun bir süre ayrı kaldığımız için alışamadık da aslında bir süre. Tabii değişik bir ortam vardı. Şimdi bir taraf korkuyor, bir taraf endişeli, bir taraf da daha çok hasta görmek istiyor, daha çok gelmek istiyor falan. Tabii okulda bunlar için önlemler alıyor. Mümkün olduğunca bizim güvenlik önlemlerimizi sağlamaya çalışıyorlar. Hatta bunun için de şöyle bir önlem almış okulumuz. Biz her hafta Covid testine giriyoruz. Her hafta korona testi oluyoruz. Ve bunu olmak zorunlu. Çünkü aslında haklılar da, aramızdan herhangi birinin Covid pozitif olması demek bütün döneme yayılması demek. Biliyorsunuz ki Selçuk Tıp'tan bir meslektaşımız, bir öğrenci arkadaşımız, tıp fakültesi öğrencisi arkadaşımız Covid'den vefat etti geçen günlerde. Dün değil, yanlış hatırlamıyorsam ondan önceki gün vefat etti. Dolayısıyla şimdi okullarda burada önlemleri arttırıyor. Şu an siz de okulunuza belki yüz yüze eğitimler için veya pratik eğitimler için gidiyor olabilirsiniz. Burada arkadaşlar kesinlikle önleminizi almanız lazım. Aslında sizin için en büyük risk burada toplu taşıma kullanmanız olacaktır. Mümkün olduğunca toplu taşımayı azaltmamız lazım. Hatta bence kalkın yürüyün, yani çok daha güvenli toplu taşıma kullanmaktansa. Yani kullanacaksanız da günün en böyle kullanılmayan saatlerinde, mesela bizim toplu taşıma kullanan arkadaşlarımız çok sabah erkenden hastaneye geliyorlar, böyle 5'te falan metrobüse binenler var. Yani dolayısıyla bu saatlerde falan gelmeye çalışıyoruz. Mümkün olduğunca birbirimizden uzak durmaya çalışıyoruz. 3-4 kat maske takanlarımız var aramızda. Yani tabii ki sürekli dezenfektanlar, ellerimizi yıkayalım, şunu yapalım, bunu yapalım. Ama neticede bir odanın içerisinde 3-4 kişi bulunmak zorunda kalabiliyoruz ve her türlü önlemi alsak da bu virüs bulaşabilir. Tabii Covid testi yaptırıyoruz ama bu Covid testi yaptırdıktan sonra da biz Covid bulaştırabiliriz ve hani Covid ile enfekte olup insanlara bunu bulaştırabiliriz ve bundan daha önemlisi ailemize bulaştırabiliriz. Aslında arkadaşlarımla konuştuğumda gördüğümde en büyük tedirginlik kimsenin şöyle bir şeyi yok. Yani ben Covid olacağım, ben hasta olacağım, ölürüm giderim. Böyle bir derdi yok aslında kimsenin. Herkes diyor ki ben Covid olursam anneme babamı bulaştırırım. Ben onları öldürebilirim. Dolayısıyla ben ailemi bulaştırmak istemiyorum. Aslında herkes doktor olarak korkusuz. Bana bir şey olmaz. Yani olsa da sıkıntı olmaz benim için. Ama aileme hiçbir şey olmasın, onlara bulaşmasın derdiyle herkes önlemlerini aldı. Çok güzel bir vlog oldu. Ben çok eğlendim açıkçası. Ve hastanede vlog çekmek de çok enteresandı. Çünkü pandemi olduğu için mesela bazı bölümleri kapatmışlar hastanede. Oraya hasta kabul etmiyorlar. Ve oralarda çekim yaparken veya hastane içerisinde, hastane bahçesinde genel olarak çekim yaparken insanların ya pandemi var bu çocuk ne yapıyor falan gibi Bakışları oldu ki telefonla çektim, kamerayla bile çekmedim çok dikkat çekmesin diye. Ama ona rağmen bile gerçekten çok gerilimli bir ortam vardı, anlayabiliyorum. Ama aslında hastanemiz çok güvenli bir hastane. Dolayısıyla yani çok sıkı önlemler alıyorlar. Aslında risk olabildiğince az. Biz öğrenciler de üzerimize düşeni yaparsak çok hani güvenli bir ortamda eğitim hayatımızı sürdürebiliriz. Ya hasta görmek tabii ki önemli. Hastaneye gitmemiz lazım. Çünkü doktor olmak istiyorsak hastaları görüp onları tanımamız gerekiyor. Sadece kitap bilgileriyle doktor olmak pek mümkün değil arkadaşlar. O yüzden klinik eğitimler burada çok önemli. Ya okula gittiğim için de çok mutluyum. Uzunca bir süredir evdeydim ve kendimi hiç iyi hissetmiyordum. Ve doktor olduğumu hissetmiyordum. Ben o önlüğü giyince, o stetoskopu takınca ben doktor olduğumu hissetmeye başladım hastanede olunca. Vlogu izleyince size zaten ne kadar mutlu olduğumu görebilirsiniz böyle. Yani gerçekten çok eğlenceliydi. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Ve ayrıca dediğim gibi burada daha sık videolar atmaya çalışıyoruz. Şu aralar biraz benim derslerim başladı. Gökçe'nin işte internlüğü devam ediyor. Yoğun bir programa girdi plastik cerrahide. Dolayısıyla video sıklığımız biraz azaldı ama bunu olabildiğince arttırmak istiyoruz. Sizlerin tavsiyelerine de ihtiyacımız var bizim. Mesela ne tarz videolar istersiniz? Soru cevaplar mı yapalım yoksa anlık şeylerimizi zaten paylaşıyoruz. Onun üzerine mesela eklememiz gereken ya da sizin tavsiye ettiğiniz fikirler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Tabii ki her zaman sorularınızı yazabilirsiniz biliyorsunuz. Hepsini cevaplayacağız. Anlık paylaşımları da bu kanalda devam edeceğiz. Artık kısa bir sürede 10.000 olsak mı diyorum. Kaldık böyle 7-8 binlerde, bir 10.000 olamadık. Şunu bir 10.000 yapalım ya. Gerçekten değil mi? 10.000 olunca hem hikayelerimiz açılsın. Oradan videolarımızı daha rahat paylaşırız. Daha çok kişiye ulaşırız. Ailemizi daha da büyütürüz. Çok güzel bir hal alabilir bence. Evet. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.